Savunma sanayinde dışa bağımlılığı azaltan hamlelere bir yenisi eklendi. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Optik Tasarım ve İnce Film Kaplama Merkezi savunma sanayinde kullanılan hassas bileşenlerin kaplamasını yapmaya başladı. Seri üretimin yanı sıra Ar-Ge hizmeti de veren merkez kapılarını TRT Haber'e açtı. Fahriye Demirci'nin haberini kameraman Mustafa Oğuz görüntüledi.
Bazen stratejik parçaları satmadılar, bazen bakım onarım hizmetlerini bilinçli şekilde geciktirdiler. Türkiye'ye yıllarca uygulanan ambargolar nedeniyle yapılamayanlar Milli Teknoloji Hamlesiyle gerçek oluyor. Tıpkı Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde hayata geçirilen Optik Tasarım ve İnce Film Kaplama Merkezi gibi. Savunma sanayinde kullanılmak üzere kızılötesi lens üreten bu merkez hassas bileşenlerin kaplamasını da yapmaya başladı. Sadece yurt dışında yapılabilen bir işlem daha artık Türk mühendislerin elinden çıkıyor.
Kaplama teknolojisi şu açıdan önemli. Ürettiğimiz kızılötesi herhangi bir lensi ya da window'u kullanmak istediğimizde kaplamasız kullanırsak ışının neredeyse %50'sini geçiremiyor. Askeri uygulamalarda özellikle bu bölgedeki bahsettiğimiz kızılötesi bölgesindeki geçirgenlik değerleri %98'in üzerinde olması isteniyor ki bu sistemlere entegre edilebilsin. Biz de mevcut yaptığımız araştırmalar, geliştirmeler ve yeni reçete faaliyetleriyle %99'larda geçirgenliğe sahip kızılötesi bölgesinde kaplamalar geliştirdik.
Savunma sanayide kullanılan hassas bileşenler bu laboratuvarda fiziksel ve kimyasal buhar biriktirme yöntemi kullanılarak kaplanıyor. Böylelikle hassas parçalar hem fiziksel darbelere hem de sert iklim koşullarına dayanıklı hale geliyor.
Hassas bileşenlerin kaplaması ihtiyaca göre yapılıyor. Sistemin kullanıldığı alan kaplamanın çeşidini ve şeklini belirliyor.
Düşünün ki işte deniz sistemlerine entegre bir kızılötesi kamera sistemleri ya da lazer güdüm sistemleri, takip sistemlerini düşünecek olursanız bunlar tuzlu şartlara dayanması gerekiyor. Hava sistemlerini düşünecek olursanız çok yüksek sıcaklıklara ya da soğuk, aşırı soğuklara dayanacak sistemler olması gerekiyor. Ya da kumlu sahada herhangi bir optik sistem düşünecek olursanız oradaki kumların aşındırmasının dayanması gerekiyor.
Optik Tasarım ve İnce Film Kaplama Merkezi, seri üretim kaplamanın yanı sıra savunma sanayi şirketlerinin Ar-Ge ihtiyaçlarını da karşılıyor. Eğitim verilen stajyerler de savunma sanayinin iş gücüne katkı sağlıyor.